Cümle alem duydu beni, sen duymadın vicdansız. Ne oldu söyle artık, saklaması imkansız. Cümle alem duydu beni, sen duymadın vicdansız.
Du beni, sen duymadın vicdansız.
Ne oldu söyle artık, saklaması imkansız. Çocuklar bile biliyor Ali.
Ömer Ayşe'yi seviyor.
Çocuklar bile biliyor Ömer.
Ömer Ayşe'yi seviyor.
Adımızı yan yana,
Ağaçlara kazmışlar.
mahalle allı morlu, duvarlara yazmışlar. Adımızı yan yana, ağaçlara kazmışlar. Mahalle allı morlu, duvarlara yazmışlar. Çocuklar bile söylüyor,
Ömer Ayşe'yi seviyor.
çocuklar bile söylüyor.
Ömer Ayşe'yi seviyor.
Varsın olmasın sonumuz, menekşemiz kurusun. Şu üç günlük dünyada koynamımız yürüsün. Varsın olmasın sonumuz, menekşemiz kurusun. Şu üç günlük dünyada kaynamımız yürüsün. Çocuklar bile okuyor,
Ömer Ayşe'yi seviyor.
çocuklar bile okuyor.
Ömer Ayşe'yi seviyor.
Kapat!